Trabzon kanadını çok ikna edemedik galiba.
Yüzde doksan. Trabzonspor'dan özür diliyor musun hocam? Şu ekrana bakarak Trabzon'dan, Trabzonspor camiasından özür diliyorum diyor musunuz hocam?
Trabzonspor'dan değil.
Er, Deniz Hoca'yı tek alsınlar.
Şu, şu çimi bakarak.
Ben o müsabakada, o müsabakada,
Müzik. Bura hocam bak Allah. Bak sizin kameranız şurası hocam.
o maçta en çok mağduriyet yaşayan ben ve ailem dedim. Ama üzülen taraftarlardan, her insan hata yapar. Verilen kararlardan dolayı üzülen taraftarlardan, sadece onlardan,
Özür diliyorsunuz. Bravo.
sadece onlardan.
Bravo. Bravo.
Bravo.
İşte bu kadar ya hocam. Bu kadar bravo. E şu, şu ya işte ne güzel futbolun güzel yönü. Evren hocam sizi var odasına alalım
Gidiyorum. Evet.
Ben, ben hata yaptım demiyorum.
bakalım. Ee, Bışar yüzde kırk bire yüzde elli dokuz. Yüzde kırk bir destek veriyor. Pardon, yüzde elli dokuz destek veriyor.